Herkese merhabalar. Dün sizlere Milamor lavanta yağından nasıl oda parfümü yaptığımı anlatacaktım. Bunun çok daha basit bir yöntemi de var aslında. Daha sonra videomun sonunda bunu da anlatacağım size. Şu anda biraz daha detaylı olan ama yine de basit olan kısmını anlatacağım. Benim böyle organizasyondan kalma kare şişelerim vardı. Ben bunu değerlendireceğim. Siz herhangi bir sprey şişesi de kullanabilirsiniz. Boş olarak satılan sprey şişeleri var. Onları da temin edip alabilirsiniz. Veya oda parfümlerinizden kalmış olan sprey şişelerini de değerlendirebilirsiniz. Şimdi benim şişemin içerisinde sadece ılık su var. Ilık olmasının sebebi çok soğuk değil, çok da sıcak değil. Karbonat koyacağız içerisine. Bu karbonatı eritmesi için suyumuzun ılık olması gerekiyor. Ben bu şişeye bir kaşık kadar kaşığımın ucuyla koyuyorum. Ağzı dar olduğu için şişenin bir kaşık kadar karbonat ekledim. Daha sonra bunu yavaşça karıştırıyorum. Karbonatın erimesini sağlıyorum. Sprey şişelerinde yaparsanız kolaylıkla çalkalama fırsatınız olur. Benim şişe içi alanım biraz daha dar oldu şu anda. İçerisine sadece Milamor lavanta yağından birkaç damla koyuyorum. Harika bir kokusu var gerçekten. Biraz daha çalkaladıktan sonra oda parfümümüz basit bir şekilde hazırlandı. Siz sprey şişesi kullandıysanız havaya rahatlıkla sıkabilirsiniz. Çocuklara da herhangi bir zararı yok. Ben şimdi içerisine bambu çubuklarını koyacağım. Etrafa hoş bir koku vermesi için. Bu şekilde. Hem doğal hem hoş bir koku evimizde sağlayabiliriz. Bu bu şekildeydi. Bir de diğer bir yöntem var. Onu daha çok işte bunu yapmaya vaktiniz yoksa en basit bir şekilde ne yapabilirim olarak kullanabilirsiniz. Kaynamış suyun içerisine, bir bardak kaynamış suyun içerisine yine Milamor lavanta yağından birkaç damla damlatıp evinizin herhangi bir köşesine koyduğunuzda emin olun ki evinizin her köşesine yağın harika kokusu yayılacak. Bunu da bir deneyebilirsiniz. Her iki yöntem de organik, sağlıklı, çocuklarımız için uygun en azından. Diğer oda parfümleri gibi değil. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir deneyin, yorumlarınızı bekliyorum.